Merhabalar, balıklarımızı tanıyalım serimizin bu bölümünde birçok kişinin sevdiği, birçok kişinin de sevmediği ahtapot hakkında derlediğim bilgileri sizlere aktarmaya başlıyorum. Ahtapot, yumuşak gövdeli, sekiz kollu, Octopoda takımında sınıflandırılan yumuşakçaların genel adı, kabul görmüş üç yüz civarında türü bulunan ahtapotlar, kalamarlar, mürekkep balıkları ve nautiloidler ile birlikte kafadan bacaklılar sınıfında gruplandırırlar. Diğer kafadan bacaklılar gibi ahtapot, bilateral simetrik, iki gözlü ve tek gagalıdır. Ağzı kollarının ortasında yer alır, çok hızlı şekil değiştirebilen yumuşak gövdesi sayesinde küçük deliklerden gövdesini sıkıştırarak geçebilir. Yüzerken sekiz kolu arkasından uzanır. Sifon hem solunum hem de su jeti fışkırtmak vasıtasıyla hareket için kullanılır. Karmaşık bir sinir sistemine ve mükemmel bir görme duyusuna sahip olan ahtapotlar, omurgasızlar içerisinde en zeki, davranışsal olarak en büyük farklar gösteren hayvanlar arasındadır. Ahtapotlar aralarında mercan resiflerinin, pelajik bölgenin ve deniz yatağının da bulunduğu okyanusun farklı katmanlarında yaşarlar. Bazıları gelgit bölgesinde görülürken diğerleri abisal bölgede bulunur. Türlerin çoğu hızlı büyür, ergenliğe erken girer ve kısa yaşamlıdır. Çiftleşme sırasında erkek özel olarak adaptasyon geçirmiş bir kolu yardımıyla dişinin manto boşluğuna bir demet sperm gönderir. Çiftleşmeden sonra hücre yaşlanması geçiren erkek ahtapot ölür. Dişi ahtapot döllenmiş yumurtaları bir kovuğa bıraktıktan sonra yumurtalar çatlayana kadar bekler ve sonrasında o da ölür. Kendilerini avcılara karşı koruma stratejileri arasında mürekkep fışkırtma, kamuflaj kullanımı ve tehditkar davranışlar, su içinde çok hızlı hareket edebilme ve saklanma yetenekleri sayılabilir. Tüm ahtapotlar zehirlidir. Ama yalnızca mavi halkalı ahtapotlar insan için ölümcül zehir taşırlar. Özellikle Akdeniz ve Asya'da olmak üzere dünyanın çoğu yerinde ahtapot eti yenmektedir.
Kuzey Pasifik dev ahtapotu, sıklıkla bilinen en büyük ahtapot türü olarak gösterilmektedir. Erişkinler genellikle on beş kilogram civarında bir ağırlığa ve dört nokta üç metre uzunluğunda bir kol açıklığına sahiptirler. Bu türün bilimsel olarak kaydedilmiş en büyük örneği yetmiş bir kilogram ağırlığındaydı. Daha da büyük örneklerine rastlandığı iddia edilmiştir. iki yüz yetmiş iki kilogram ağırlığında ve dokuz metre kol açıklığına sahip bir örnek kaydedilmiştir. Bulunan bir yedi kollu ahtapot, ölüsü altmış bir kilogram ağırlığındaydı ve yaşarken yetmiş beş kilogram ağırlığında olduğu tahmin edilmiştir. En küçük türü olarak kabul edilen Octopus wolfi ise yaklaşık iki buçuk santim boyundadır ve ağırlığı bir gramdan azdır. Ahtapot, sırt karın ekseni boyunca bilateral simetriktir. Kafası ve ayakları uzun gövdesinin bir tarafındadır ve hayvanın önünü oluştururlar. Ağzı ve beyni de kafasındadır. Bacaklar bir dizi esnek ve kavrama yeteneğine sahip organlarla evrimleşmiştir. Kol olarak bilinen bacaklar, ağzı çevreler ve birbirleriyle perde gibi bir yapıya bağlıdırlar. Kollar bulundukları yere ve konum sıralarına göre adlandırılırlar. L bir, R bir, L iki, R iki gibi ve dört çift olarak değerlendirilirler. İki arka kol genellikle deniz tabanında yürümek için kullanılırken, diğer altı kol yiyecek aramak için kullanılır. Bu yüzden bazı biyologlar ahtapotları altı kollu ve iki bacaklı olarak tanımlamaktadır. Bombeli ve içi boşluklu manto kafanın arkasına kaynamıştır ve viseral kambur olarak bilinir. Yaşamsal organların çoğu mantonun içindedir. Manto boşluğu kaslı cidarlara sahiptir ve solungaçları barındırır. Dışarıya bir kanal ya da sifon ile bağlıdır. Ahtapotun kollarının altında yer alan ağzında keskin, sert ve bir gaga bulunur. Ahtapot çok dar boşluklardan bile geçebilir. En büyük türleri bile iki buçuk santim çapında deliklerden geçebilir. Kolların iç yüzleri dairesel yapışkan vantuzlarla kaplıdır. Vantuzlar, ahtapotun bir yere tutunmasına ve nesneleri kullanmasına olanak verir. Her bir vantuz genellikle dairesel ve kase biçimindedir. Vantuzlar, infundibulum adı verilen dış kısımda yüzeysel bir boşluk ile acetabulum adı verilen merkezi oyuk boşluktan ibarettirler.
Bu iki bölümde koruyucu kitin epidermis ile kaplı sıkı kaslardan oluşur. Vantuz bir yüzeye tutunduğunda bu iki yapı arasındaki açıklık kapanır. Infundibulum yapışmayı sağlarken acetabulum serbest konumdadır ve kasların kasılmasıyla tutunma ve ayrılma sağlanır. Ahtapotlar kapalı dolaşım sistemine sahiptirler. Yani kan damarlar içinde kalır. Üç kalpleri vardır. Vücutta kanın dolaşmasını sağlayan sistemik kalp ve her iki solungaçtan kanın geçmesini sağlayan iki solungaç kalbi. Bir açıklıktan manto boşluğuna su çekme, suyu solungaçlardan geçirme ve sifon yoluyla suyu dışarı fışkırtma ahtapotların solunum sürecini oluşturur. Ahtapotların mürekkep kesesi sindirim bezinin altında bulunur. Keseye bağlı bir bezin oluşturduğu mürekkep kesede biriktirilir. Kesenin sifona yakın olması sayesinde ahtapot mürekkebi dışarıya su yardımıyla fışkırtır. Mürekkep sifondan fışkırtılmadan önce geçtiği bezler sayesinde sümüksü sıvıyla birleşerek yoğun bir hale gelir ve ahtapotun bir avcıdan kaçmasını sağlayacak kıvama ulaşır. Mürekkebin asıl pigmentli melanindir. Bu nedenle siyah renklidir. Sirena alt takımında sınıflandırılan ahtapotların mürekkep keseleri yoktur. Ahtapotların beklenen yaşam süresi görece kısadır ve bazı türleri yalnızca altı ay kadar yaşar. En büyük iki ahtapot türün birinden olan Kuzey Pasifik dev ahtapotu beş yıl kadar yaşayabilir. Ahtapotun yaşam süresi üremesiyle sınırlıdır. Erkekler çiftleşmeden sonra yalnızca birkaç aya yaşayabilirken, dişiler yumurtalar çatladıktan kısa bir süre sonra ölür. Ahtapotlar tüm denizlerde yaşar ve farklı deniz habitatlarında yaşayabilecek şekilde uyum sağlamışlardır. Türlerin çoğu çiftleşme dışında yalnız yaşar. Ancak bazı türler daha yoğun olarak görülürler ve bu türlerde sıklıkla haberleşme, eş savunma ve yuvadan çıkarma gibi çeşitli etkileşimler görülür. Ahtapotların neredeyse tamamına yakını avcıdır. Deniz tabanında yaşayan ahtapotlar çoğunlukla kabuklular, deniz halkalı solucanları ile bazı deniz salyangozu ve deniz tarağı türleriyle beslenirken, açık denizde yaşayan ahtapotlar genellikle karides, balık ve diğer kafadan bacakla, bacaklarla beslenir.
Ahtapotlar çoğunlukla yavaş yavaş sürünerek, hareket ederek, kısmen de kafaları önde olacak şekilde yüzerler. Ahtapotların zekası yüksektir ancak zekalarının ve öğrenme kapasitelerinin sınırları tam olarak tanımlanamamıştır. Ahtapotlar avlanırken ya da avcılardan kaçarken kamuflaj kullanırlar. Bunu yapmak için derinin rengini, opaklığını ve yansıtma özelliğini değiştirebilen özelleşmiş deri hücrelerine sahiptirler. Ahtapotlar insanlar dışında balıklar, deniz kuşları, deniz samurları, yüzgeç ayaklılar, balinalar ve yunuslar ve diğer kafadan bacaklılar tarafından avlanırlar. Ahtapotlar genellikle kamuflaj ya da taklitçilik yolu ile avcılarından saklanırlar. Kafadan bacaklılar beş yüz milyon yıldır yaşamaktadırlar ve ahtapotun ataları üç yüz milyon yıl önce Karbonifer dönem denizlerinde bulunmaktaydı. Bilinen en eski ahtapot fosili günümüzden iki yüz doksan altı milyon yıl önce yaşamış olan Physocephia'dır. Ahtapot avcılığı için sepet, tuzak, trol, kapan, olta, zıpkın ve elle toplama gibi çeşitli yöntemler kullanılmaktadır. Birçok kültürde ahtapot besin olarak kullanılmaktadır. Akdeniz ve Asya'da ise yaygın olarak tüketilmektedir. Kollarının yanı sıra diğer bölümleri de türe ve bulundukları coğrafyaya göre farklı şekillerde yemek olarak hazırlanmaktadır. Tavuklardan daha büyük bir besin dönüştürme verimliliğine sahip olan ahtapotların yetiştiriciliğinin yapılması mümkündür. Evet, bir balık türü olan ahtapot hakkında derlediğim genel bilgileri başlıklar halinde fazla detaya girmeden sizlere aktarmaya çalıştım. En son olarak da ahtapot nasıl temizlenir, nasıl pişirilir, ahtapot pişirmenin püf noktaları hakkında bilgileri aktarıyorum. Ahtapot deniz ürünleri arasında en kıymetlilerden biridir. Genellikle sofralarımızda meze olarak karşımıza çıkan ahtapot, ana yemek olarak da yenebilir. Ancak evde ahtapot pişirmek biraz zor ve zahmetlidir. Çünkü ahtapotun ayıklanması ve temizlenmesi sürecinde dikkat edilmesi gereken birçok püf noktası bulunur. Peki ahtapot nasıl pişirilir? İşte temizliğinden sofraya gelişine ahtapot pişirmenin incelikleri.
Ahtapotu marketlerden temizlenmiş ve dondurulmuş halde almak işinizi oldukça kolaylaştıracaktır. Ancak arzu ederseniz balıkçıdan taze ahtapot da alabilirsiniz. Eğer taze ahtapot alacaksanız satıcıdan ahtapotunuzun temizlenmesini isteyebilirsiniz. Zira balığın kafasında bulunan mürekkep kesesi ve iç organları ehil kişiler tarafından iyice temizlenmelidir. Ahtapotu yıkarken bacaklarını bol suyun altında birbirine sürterek yıkamalısınız. Gövdesinde bulunan dişleri bıçakla keserek çıkarmalısınız. Bacaklarının arasını da bıçak yardımıyla keserek ahtapotun sinirlerini gevşetmeli ve daha kolay pişmesini sağlamalısınız. Ahtapotu pişirdiğinizde yumuşak olması için tahta tokmakla döverek etini yumuşatabilir ya da pişirmeden önce birkaç gün derin dondurucuda bekletebilirsiniz. Aksi takdirde ahtapotun eti ne kadar iyi pişirirseniz pişirin lastik gibi olacaktır. Ahtapot nasıl pişirilir? Cevabı ise şöyle anlatılabilir. İşe öncelikle ahtapotunuzu sirkeli suda haşlayarak başlayabilirsiniz. Böylece ahtapotunuz yumuşar. Bu aşamada arzu ederseniz dokunaçlarını temizleyebilirsiniz. Dokunaçları ayıklanmış ahtapotu zeytinyağı ve limon suyundan elde edeceğiniz hafif bir sosla söğüş olarak servis edebilirsiniz. Ancak dokunaçların ahtapotun üzerinde kalmasının hiçbir mahsuru yoktur. Yenebilir. Ancak dokunaçlarını temizlemeden tüketecekseniz ahtapotu haşladıktan sonra da bir ızgarada pişirmeniz fayda sağlayacaktır. Yağ, pul biber ve kekikle lezzetlendirdiğiniz ahtapotunuzu ızgarada çok sertleşmeden pişirebilirsiniz. Tuzunu ise piştikten sonra eklemeniz tavsiye edilecektir. Vantuzları da ayrıca sarımsak, domates ve çeşitli baharatlarla soteleyip başka bir nefis yemek daha elde etmek mümkündür. Bir alternatif tarifi de şöyle aktarayım sizlere. bir adet üç dört kilogramlık ahtapot, bir çay bardağı üzüm sirkesi, bir çorba kaşığı şeker, bir çorba kaşığı tuz, bir avuç tane karabiber, sekiz on adet defne yaprağını hazırda tutalım. Ahtapotumuz üç dört kilo olmalı ki bir anlam ifade etsin. Ahtapotumuzu daha önceden anlattığımız şekilde tokmak ile dövmek veya buzlukta birkaç gün dinlendirmek yeterli olacaktır. Ahtapotumuzu yıkayıp süzdükten sonra kalın tabanlı bir çelik tencereye koyalım. beş on dakika bekledikten sonra sızan suyunu da akıtalım.
Önceki saydığımız malzemelerimizi de yayarak ilave ettikten sonra kenarlarında çok az yer kalacak şekilde bir kapağa ya da tencerenin içine yerleştirdiğimiz baskı uygulayacak düz bir mekanizma ile tenceremizi kapayalım. Veyahut da kapak var ise tencerenizde tencerenin kapağını sıkıca kapayalım kısacası. Kokusu ve buharı çıkmaya başlayana dek yüksek ısıda, daha sonra da üç buçuk dört saat kadar kırk beş dakika artı her kilo için kırk beş dakika mantığında orta ateşte kapağını açmadan pişirelim. Burada düdüklü tencere neden tercih etmiyoruz diye soranları da mikrodalgadan çok farklı olmayacağını düşündüğümüz için düdüklü tencereyi tercih etmiyoruz cevabını verebiliriz. Bu da alternatif bir pişirme yöntemi olarak kale alınmalıdır. Evet, balıkları tanıyalım serimizin bu bölümünde ahtapot hakkında derlediğim bilgileri sizlere aktarmış bulunmaktayım. Bir başka balıkları tanıyalım serimiz bilgilendirmesinde görüşmek üzere, hoşça kalınız.